Hazır mıyız arkadaşlar?
Başlatabilirim. Tamam.
Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar, bugün on dört Mart Tıp Haftası nedeniyle bir araya geldik. Afetin etkilerinin devam ettiği şu günlerde on dört Mart Tıp Haftası'nı üzüntüyle giriyoruz. Yaşanan büyük felaketin sonucunda Şanlıurfa'da görev yapan dört sağlık emekçisi, Türkiye genelinde ise yüz ikisi hekim, dört yüz kırk sekiz sağlık çalışanlığı ve on binlerce yurttaşımızı kaybetmenin acısını yüreğimizde yaşıyoruz. Şanlıurfa Tabip Odası olarak Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyelerimizle beraber yakınlarını kaybeden meslektaşlarımızla dayanışma göstermek amacıyla onlara ziyaretlerde bulunduk. Afetin etkileri Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş başta olmak üzere on bir ilimizde devam etmekte olup deprem bölgelerinde gönüllü hizmet vermeye giden meslektaşlarımızın değerlendirmelerinde beşinci haftayı geride bırakmamıza rağmen koordinasyonsuzluğun halen devam ettiği, en temel ihtiyaçların dahi karşılanmasında sorunlar yaşandığı gözlemlenmiştir. Türk Tabipler Birliği ve Şanlıurfa Tabip Odası olarak sağlık hizmetlerinde yaşanan sorunları gündemleştirmek ve bu süreçte meslektaşlarımızla beraber afet bölgelerinde oluşturulan koordinasyon merkezlerinde halkın sağlık ihtiyaçlarını karşılamak ve meslektaşlarımızın yanında olmak adına ilk günden beri sahada yer almaktayız.
Bravo.
Şimdi de Merkez Konsey Başkanımız Şebnem Korur Fincancı'ya sözü veriyorum.
Sevgili meslektaşlarımız, Şanlıurfa Tabip Odamızın yönetimi ve tabii ki Merkez Konseyimizden sevgili Aydın Şirin ve Adalet Çıbık ee, ve elbette diğer illerimizden meslektaşlarımızın katılımıyla e, biz Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa ve yarın da Adıyaman'da diğer kollarımızla buluşacağız ve Adıyaman'da kayıplarımızı bir kez daha anacağız. Hepimiz yastayız, evet. Bir olağan dışı durum yaşadık, evet. Ama bu olağan dışı durumlar ne yazık ki olağan sayılan dönemlerde de yaşadığımız sorunları katmerleştirerek arttırdı. Biz zaten alanımızla ilgili, sağlık ortamları ile ilgili, sağlıktaki çalışma koşulları ile ilgili ciddi sorunlarla boğuşuyorduk. Hepiniz anımsarsınız, geçtiğimiz yıl on dört Mart'tı biz eylemlerle geçirmiştik. Emek bizim, söz bizim demiştik. Çünkü emeğimizi değersizleştiren, sağlığı tüketim nesnesine dönüştüren bir sağlık sistemine karşı mücadele ediyorduk. Ve o zaman söylemiştik, yıllardır söylüyoruz. Aslında bu depremde enkaz altında kalan o yaratmaya çalıştıkları, allayıp pulladıkları sağlık sistemi oldu. Evet, insanlarımızı kaybettik. Neden? Tam da bu olmaması gereken sağlık sistemi nedeniyle. Neden Bir şehirde her on A S M'nin dokuzu yıkılır ve enkaz altında kalır. Bunu sormak gerekiyor. Çünkü özelleştirmelerle bizi merdiven altlarına ve apartmanların giriş katlarına mahkum ettiler. Böyle ortamlarda sağlık hizmeti verilemeyeceğini söylemiştik. Ranta dayalı sistemin içinde gıcır gıcır şehir hastaneleri diye övündükleri şehir hastaneleri hasar aldı, yıkıldı. Evet, sağlık sistemi enkaz altında kalmıştır. Biz bu enkazın altından birlikte dayanışmayla çıkmak ve yeni insana, tüm canlılara yaraşır bir sistemi kurmak için mücadele ediyoruz.